Herkese merhaba. Bugün sizinle çok şık bir kol manşeti yapıyorum. Ee, kolumuzu kesmeyle başlıyoruz. Ben kısa tercih ettim çünkü örnek model olduğu için. Siz uzun kolda yapabilirsiniz. Şimdi ölçülerimizi alıyoruz. Kol manşetimizi iki kat olacak şekilde on altı santim, ortadan böldüğümüzde sekiz santim oluyor. Şimdi onu ikiye böleceğiz. Evet, ikiye böldük. Şimdi e, ayarlarımızı alacağız. Ölçülerimizi alıyoruz. Tam orta noktasından dört santim alıyoruz. Her iki tarafa birer santim işaretliyoruz. Ve e, bir santimden yukarıya doğru üçgen şekilde çıkartıyoruz. Her iki tarafı da gördüğünüz gibi. Şimdi kenarlarından üç santim ayarlıyoruz. üç santim. Tam orta noktasına bir santim ayarlıyoruz. Ve cetvelle bir santimden üç santime doğru çiziyoruz. Evet. Aynı şekilde öbür tarafa da yapıyoruz. bir santimden ayarlıyoruz ve ucunu da üç santimden ayarlıyoruz. Ve cetvelimizle çiziyoruz. Bu bizim kol manşetimiz. Çok şık bir kol manşeti. Üst üste koyuyoruz. Düzgün bir şekilde iğneliyoruz. Şimdi bunun dikimine geçeceğiz. Aynı işaretlediğim yerlerden dikimini yapacağız. Evet, makinemize geçtik. Şimdi ayarladığımız, çizdiğimiz yerlerden dikişini yapacağız. Buraya dikkat edin. Burası önemli. Evet. Üçgen çıkartıyoruz. Tam üçgen çıkartıyoruz ki dönmesi kolay olsun. Evet, böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi fazla yerlerini kesiyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu benim için çok önemli. Kanalımın devamı için çok önemli. Siz nasıl buluyorsunuz kanalımı? Yorumlara bekliyorum.
Evet, manşetimiz bu şekilde. Şimdi ütüsünü yapıyoruz. Bu da önemli. Ütü, ütüsü düzgün çıkması için, bunu kola takacağımız için bu çok önemli. Şimdi bir kenarını bir santimden kıvırıyoruz. Ben bunu telasız yaptım. Siz isterseniz tela yapıştırabilirsiniz. Kumaşın e, cinsine bağlı. Şimdi burayı dikkatlice izleyin. Gördüğünüz gibi alt taraftan vuruyorum. Yani arkasına gelecek şekilde. Şimdi burayı dikiyoruz. bir santimden burayı dikiyoruz. Evet. Dikişimiz düz tarafa çıkacak şekilde diktik. Şimdi kıvırdığımız bir santimin üzerine gelecek şekilde yavaşça bir çima dikişi alıyoruz. Buraya dikkat edin. Dikişinize dikkat edin. Siz de benim gibi önce bir örnek yapabilirsiniz. Ondan sonra kolunuzu yapabilirsiniz. Elbise kolunuzu yapabilirsiniz. Evet. Şimdi yanına dikiyorum. Bu yanını diktikten sonra bir overlock'unu da alacağım. Kolumuz bu şekilde. Evet. Kolumuz bu şekilde. Nasıl buldunuz? Çok şık bir kol. Önümüzdeki günlerde bunu bir elbise ya da bir monta yapabilirim.